Bayram geliyor. Kuzularımız, koyunumuz otluyor burada. Rahatları yerinde. Çimler gelişmeye başladı. Dostlar herkese selam. Evet, yine çiftliğimizdeyiz ve sizinle böyle kısa bir video çekelim dedik. Kısa video. Bugünkü konumuz ne diye sorarsanız bugünkü konumuz şu. bir kilogram şeker mi alalım, bir kilogram çikolata mı alalım ya da bir kilogram acaba yarım kilo kıyma mı götürsek, bir kilo kıyma mı götürsek? İnsanlar et alamaz hale geldi. Tüketiciler, birçok insanımız et alamaz hale geldi. Bayramda tabii ki bayramlaşmaya gidiyoruz. Ve bayramlaşmanın, Ramazan bayramının özelliği genelde biliyorsunuz e, mutlaka gittiğimiz yere işte şeker götürmek, baklava götürmek, tatlı götürmek, tatlı yiyip tatlı sohbet etmek. Ve e, ben bir eski İstanbullu olarak, İstanbul'da yaşamış ve doğmuş birisi olarak bebekten e, gördüğümüz geleneklerimizde bizde hep e, Ramazan bayramına şeker bayramı derlerdi. Biz bunu söylediğimiz zaman bazı çevreler tarafından işte şeker bayramı söylenmez şöyle böyle. Halbuki sevgili büyüğümüz İlber Ortaylı da hatta bir, bir e, sohbetinde bundan bahsetti. Dedi ki Osmanlı döneminde söyleniyordu. Çünkü bizim Ramazan bayramı ne kadar biz Müslümanlara ait de olsa aslında bütün o Osmanlı döneminde yaşayan insanlarımız ve Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bütün azınlıklarımız tarafından da kutlanırdı. Yani benim çocukluğumda biz sadece kendi komşularımızı değil, biz Ermeni, Yahudi, Musevi e, geleneklerden gelen farklı dinlere mensup ahbaplarımızın, eşlerimizin, dostlarımızın da e, aynı zamanda bayramlarını kutlardık. Onlar da bize çikolata verirlerdi, şeker verirlerdi. Onun için herhalde çocuklara verildiği için çocukların özellikle çocuklara harçlık verilirdi. Eski dönemlerde biz mesela işte oturduğumuz apartmanda e, aileleri dolaşırdık. Eskiden bize terbiye icabı nezaketle mendilin arasına konurdu. Mendilin arasında bize e, bahşiş verilirdi ya da işte e, bayram harçlığı verilirdi. Bu son derece güzel bir gelenekti. Biz de gidip büyüklerimizin elini öperdik. Elini öptükten sonra onlardan böyle bir bayram hediyesi alırdık. Şimdi öyle bir noktaya geldik ki ülkemizde artık her şey çok pahalı biliyorsunuz ve maliyetler korkunç yükseldi.
Bu yükselen maliyetlerle beraber bugün özellikle ben büyüklerimize, ailelerimize çikolata almak için özellikle işte marketleri dolaştım. Yani fiyatlar nedir? İşte aynı zamanda işte pastaneleri dolaştım, fiyatlara baktım. Fiyatlara baktığım zaman bildiğimiz en ucuz şekerin kilosu olmuş doksan yedi yüz lira. yüz lira bir kilo şeker değerli dostlar. Düşünebiliyor musunuz? Geldiğimiz nokta bir kilo şekerin, yani o işte e, jelatin kağıda sarılı şekerlerin kilosu olmuş yüz lira. Ondan sonra çikolatalara baktığımız zaman çikolatalar zaten iki yüz altmış iki yüz yetmiş liradan başlıyor ki bir kilo değil. Bakın bir kilo almaya kalkarsanız altı yüz yedi yüz liralara çıkıyor. sekiz yüz liralara çıkıyor. Şimdi ben de bu bayram için farklı bir düşünce içine girdim. Farklı bir şekilde düşündüm. Ee, ülkemizde birçok insanın şekerden ziyade, çikolatadan ziyade özellikle e, ortanın altındaki kesim için neye ihtiyaç var? Ete ihtiyaç var. Şimdi siz bir yere giderken, annenize babanıza dahi giderken eğer sizin maddi imkanlarımız be, belli, maddi imkanlarınız belli standartların altındaysa ve siz onu zorlanarak zaten alıyorsanız, o alacağınız kişi de zaten ondan dolayı memnun olacaksa bence, yani bu şahsi düşüncem, o zaman yarım kilo kıyma almak daha önemli. Bugün bir kilo kıymanın kilosu üç yüz lira civarı, iki yüz elli üç yüz lira. E şimdi siz iki yüz elli lira bir kilo çikolataya vereceğinize ya da ne bileyim onun yarısı bir kilo çikolatayı, pardon gene yanlış söyledim. iki yüz elli liraya bir kilo çikolata alamazsınız. altı yüz yedi yüz lira bir kilo çikolata. Yarım kilosunu iki yüz elli lira vereceğinize, üç yüz lira vereceğinize yarım kilo kıyma alsanız o kıyma çok daha bereketli olacak diye düşünüyorum. Bu bayram biraz yaşam standartlarımızın düştüğü, birbirimize destek olmamız gereken bir bayram olduğu için eğer sizler birilerine bir şeyleri vermek istiyorsanız, birilerini ziyaret edecekseniz ve özellikle ziyaret edeceğimiz kesim orta hallinin altındaysa, bakın e, orta hallinin üstündeki insanlar için zaten bir şey demiyorum. Yani onlar için bir milyon, iki milyon, beş milyon, on milyon onlar önemli bir para değil. Ama biz maddi imkanları zorlayan e, tüketicimiz için, insanlarımız için konuşuyoruz. Onun için bence gerçekten belki de şeker yerine götüreceğiniz bir yarım kilo kıyma, hatta iki yüz elli üç yüz gram kıyma bile bir tencere yemek yapar biliyorsunuz. Ya da yarım kilo alacağınız bir et çok daha fazla makbule geçecektir diye düşünüyorum. Şimdi tekrar şu konuyu ele almak istiyorum bu vesileyle. Aslında bu bir vesile.
Fiyatlar korkunç patladı. İlginç bir şekilde e, fiyatlar düşükken kimse koyun almaya, keçi almaya, inek almaya yanaşmıyordu. Fiyatlar patladı, satışlar da patladı. Yani bunu sevgili Eşref Şekerli kardeşimiz de söylemişti. Dedi ki ya eskiden kuyumculuk yapmış, kuyumculuk yaparken dedi ne zaman dedi kuyum fiyatları, altın fiyatları artar, satışlar artar demişti. Gerçekten Türkiye'de böyle bir şey oldu. Yani şu anda satışlar toparlanmaya başladı. Tabii üretici açısından birazcık rahatlama var ama şunu yanlış söyleyen arkadaşlarımız var. Özellikle tüketici kesim diyor ki ya bu fiyatlar çok yükseldi. İşte şöyle oldu, böyle oldu. Tamam, fiyatlar yükseldi de lütfen o üreticinin bir üç yıllık geçmişine bakın. Üretici son üç yılda korkunç zarar etti. Büyükbaş ve küçükbaşı beraber ele alırsak eğer, büyükbaş ve küçükbaş beraberinde beş yıldır zarar ettiler. Bakın dana eti para etmedi. Kuzu eti para etmedi. Süt para etmedi. Koyun sütü para etmedi. Para etmedi derken ben özellikle sanayicinin aldığı fiyatları söylüyorum. Perakende yapanlar kendini kurtarmayı bildi. Otlatmayı başaranlar kendilerini kurtarmayı bildi. Ama bunu yapamayanlar maalesef çok ciddi zararlar ettiler. Ne yapmak zorunda kaldılar? Ya bütün hayvanlarını sattılar illallah geldiği için. Bu da yaklaşık yüzde yirmi ile Türkiye'nin yüzde yirmisi ile yüzde otuz gibi bir kesimini kaybettiğimiz anlamına geliyor. Ya da elinde yüz elli hayvan varsa ellisini sattı. yüz hayvan varsa ellisini sattı. iki yüz hayvan varsa yüzünü sattı. Azalttı, küçülttü, küçülttü, küçülttü. Niye? Çünkü o sattığı hayvanlarla beraber diğer hayvanları ayakta tutmaya çalıştı. Tabii bunlar çok ciddi moral bozucu şeyler. Ve dolayısıyla ülkemizin genelinde hayvan popülasyonunda ciddi bir düşüş oldu. Bu düşüşle beraber bu kadar fiyatlar yüksek olmasına rağmen, tüketimin azalmasına rağmen fiyatlar arttı ve şu anda talep de arttı. Niye? Çünkü talebe yetişemiyoruz şu anda. Talep için daha fazla hayvana ihtiyacımız var. Şimdi burada yetkililer ithalatla ilgili bir açılım yaptılar. Güney Amerika'yı ithalata açtılar. Güney Amerika'nın ithalata açılması evet e, gemilerle çok büyük miktarda hayvan gelmesi demek. Buna ben şöyle bakıyorum. Bu hani taşıma suyuyla değirmen döndürmek gibi düşünün. Çünkü sizin getirdiğiniz ithalat bugün için Türkiye'deki fiyatlardan daha iyi olabilir ama gelecekte öyle bir noktaya gelir ki onlar da size veremez hale gelir. Çünkü siz tamamen tüketici toplum olduğunuz için size çok ciddi sıkıntılar yaratabilir.
Ben bunun yerine anaçlarımızı çoğaltmamız gerektiğine inanıyorum. Anaçlarımızı iki şekilde çoğaltabiliriz. Yabancı ırk besleyenler ya da yabancı ırk beslemek isteyenler yurt dışından ithal edebilirler. Bu bir çözüm. Çünkü şu anda anaçlara baktığımız zaman anaç fiyatları dört beş bin liradan başlıyor. Melezler bile, yani melezler hadi üç bin beş yüze kadar düşebiliyor. Rakamlar çıkıyor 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 on bin on beş bin lira kadar çıkıyor. Ama bugün ithal etmeye kalktığınız zaman ithalatta yaklaşık dört yüz eurolar mertebesine baktığınız zaman demek ki kaliteli ithal bir yabancı ırkı da yedi sekiz bin lira mertebelerinde getirebiliyorsunuz. Eğer merinos ırkı bir şey getireceksiniz tabii ki işte il, onlar birazcık daha düşük olabiliyor. Şimdi bu anaçlarımızı çoğaltmamız için bir yöntem, yani ithalat. İthalat asla Türkiye'nin toplam popülasyonunun yüzde birini, yüzde ikisini geçmiyor, yüzde beşi asla bulmuyor. Bunu özellikle söyleyelim. Çünkü toplam bir ithalata baktığınız zaman yılda en fazla geçmişte pandemi öncesinde yirmi otuz bin adet, elli bin adet yapılıyordu. Şu anda o çok çok daha düşük seviyeler. Dolayısıyla bu bir yöntem olarak alalım. Diğer yöntem bence aynı Avrupa'da olduğu gibi bizim dişi hayvanlarımızla ilgili devletimizin çok daha ciddi destekler vermesi lazım. Mesela bugün Avrupa'ya gittiğiniz zaman Avrupa'da belli, mesela şu dönemde şu anda siz Avrupa'da hayvan alamazsınız. yüz euro daha fazladır. Niye yüz euro daha fazla? Çünkü devlet desteği var. Adam diyor ki ben diyor devlet desteği alıyorum. Devlet desteğim geçsin. Aradan işte üç ay sonra serbest bırakıyor. Ondan sonra ben sana damızlık olarak vereyim diyor. Peki e, devlet desteği olduğu için veremediği hayvana kaç para alıyor? yüz euro alıyor. Bu yüz euroyu diyor bana verirsen diyor, diyelim ki hayvanın fiyatı atıyorum üç yüz euro. yüz euroyu verirsen diyor ben sana veririm diyor. yüz euroyu verdiği zaman dört yüz etti. E bunun nakliyesi, veterinerlik masrafları, getirisi götürüsü rakam beş yüz euroyu bu sefer geçer hale geliyor. Burada yapılması gereken şey bizim özellikle toklularımız için e, ciddi bir teşvik vermemiz lazım. Bu teşvik ne olmalı diye bana sorarsanız eğer, bu teşvik e, yüz euro bugün iki bin, iki bin liraysa bence o seviyelerde olması lazım. iki bin lira bizim için çok pahalı diyorsak bin lira seviyesinde olması lazım. Yani bir kere önce anaçla ilgili, anaçlarla ilgili verilerimizi çoğaltmamız lazım. Yani anaçlarımız çoğaldığı zaman inanın bana fiyatlar biraz daha dengelenecek. Asla ve asla eski eskiye dönmeyecek. Burada bizim anaçlarımızı çoğaltmak için teşvikler vermemiz lazım. Diğer önemli konulardan bir tanesi, yine bunu birçok videomda bahsediyorum ve bahsetmeye devam edeceğim. Gördüğünüz gibi bakın bu hayvanlar geldiğinde oldukça zayıftı.
Zayıftı bu hayvanlar. Şimdi bakın, en zayıf olan, en küçük olan şu kara gözlü. En küçük olan, en zayıf olan sadece otlayarak. Bunun yanında tabii ki çok zayıf oldukları için ben bunlara ne takviye ettim? Çünkü geldiklerinde biraz daha kıştı. Ne takviye verdim? Bunlara iki yüz gram e, özellikle arpa, buğday, yulaf ve mısır karışımı oluşum verdim. iki yüz gram verdim. Ve başka hiçbir şey vermedim. Ne ot verdim, ne saman verdim, hiçbir şey vermedim. Sadece otladılar. Ot kışın tabii ki nem oranı daha yüksek oluyor. Nem oranı yüksek olduğu için otlarken e, o iki yüz gram aldığı ona yetti. Şimdi ot o kadar güzel hale geldi ki artık bizim yem vermemize de lüzum kalmadı. Bu sefer ne yapacağız? Belki biraz daha vermeye devam edeceğiz. Biraz daha şişsinler, böyle güzelleşsinler diye vermeye devam edeceğiz. Ama şu anda bu gördüğünüz ot, bakın burada yonca var, her şey var. Beyaz yonca, beyaz yonca var mesela. Lucerne diyorlar buna zaten. E, alfa alfa yonca var. Birçok değişik bitkiler var. Bakın yabani ryegrass var. Bunlar yabani ryegrass. Bunlar var. Çeşit çeşit kırmızı yonca var. Bunları hayvan yediği zaman karışık olarak, yoncayı da tek başına yediği zaman tabii ki e, biliyorsunuz gaz yapıyor. Ama buradaki yoncanın bir zararı yok. Çünkü niye? Otla beraber karışık olduğu için ve hayvan devamlı içinde olduğu için herhangi bir şekilde zarar vermesi söz konusu olmuyor. Şimdi ne dedik? Birincisi dedik, ithalat yapacaksak anaç ithalatı yapmamız lazım. Yani gebe toklu ithalatı veya dişi ithalatı yapmamız lazım. Onun dışında da ülkemizdeki üreticilerimize destek, daha büyük destekler vermemiz lazım. Bir de e, koyunlarla ilgili yıllık bir destek vardır. Her sene verilir. Bu destek işte on dört liralardan başladı. on dört yıl şey on yıl önce on dört liralar mertebesindeydi koyun başı. Şu anda zannedersem otuz beş liralar, kırk liralar mertebesinde ki çok düşük bir rakam. Bakın yani on yılda enflasyonun ne kadar yükseldiğini düşünürseniz koyun için yapılan teşvik çok çok düşük bir teşviktir. Bunun yerine işte dediğim gibi kuzubaşı teşvik çok daha güçlü bir geri dönüşüm bize sağlayacaktır. Buradan tabii ki bakanlığımızın tüm yetkililerine buradan duyuruyoruz. Tabii ki farklı fikirde olabilirler, bana katılmayabilirler ama bunlar tartışmaya açık, tartışabiliriz. Şöyle bir şey daha size söylemek istiyorum. Şimdi Bill Gates diye birisi var biliyorsunuz. Bill Gates dünyada işte Microsoft'u kuran ve birçok bilgisayarda Microsoft yazılımıyla çalıştığını biliyorsunuz. Bunun zaman zaman ben kitaplarını okumuştum.
Dijital Sinir Sistemi diye bir kitabı var. Dijital Sinir Sistemi. Çok beni etkilemişti. Orada yaklaşık kendi şirketinde toplamda beş bin çeşit evrak kullanırken sonunda, yani kağıt, hard copy dediğimiz kağıt kullanırken sonunda beş kağıda indirebiliyor. Yani beş evrağa indiriyor. Tamamen her şeyi e, mobil imzaya dönüştürüyor, mobil yazılıma dönüştürüyor. Her şeyi internet üzerinde çözüyor ve bu şekilde ne yapıyor? Koskoca dev gibi binlerce, yüz binlerce kişinin çalıştığı şirketin kağıt masrafını, o zamanın parası iki milyar dolar düşürüyor. iki milyar düşürdüğü, dolar düşürdüğü gibi aynı zamanda o kadar kağıttan da tasarruf ediyor, doğa da tasarruf etmiş oluyor. Çünkü o kadar daha az kağıt satılmış oluyor. Fakat dijital sinir sisteminin en büyük özelliği şu. Biliyorsunuz bizim vücudumuzdaki bütün duyularımız var. Elimiz, kolumuz her yerinde. Ve bizim yaptığımız, mesela bizim elimize bir iğne batsa refleks şeklinde elimizi geri çekiyoruz. Veya elimize bir ateş değse refleks halinde geri çekiyoruz. Niye? Buradan nöronlar vasıtasıyla o kadar hızlı beynimize gidiyor ki ve beyin bizim neyimiz? Beyin bizim kontrol ve yönetim merkezimiz. O yönetim merkezine gittiğinde diyor ki elini geri çek diyor. O kadar hızlı refleks halinde geliyoruz. Şimdi büyük şirketlere ve devletlere baktığımız zaman devletlerin ve şirketlerin koymuş olduğu kurallar şirketlerin bürokrasiye doğru dönüştürdüğü için şirketlerin ve devletlerin hantallaşmasını sağlar. Ve öyle bir hale geliriz ki biz en son noktada ne olduğunu o kadar geç duyarız ki, yani dinozor çağını düşünün. Dinozorlar biliyorsunuz öldürülüyormuş veya ölüyormuş. Öldüğünü bilmiyormuş, yani bilmediği için <laughs> öldükten belki o öldükten yarım saat sonra tamamen canının çıktığını görüyormuşsunuz. Böyle anlatırlardı bize. Aynı biz de dinozorlar gibi hantallaştığımız için biz maalesef o refleksi yakalayamıyoruz. Peki ne yapmak lazım? Birazcık sahaya inmek lazım. Sayın bakanlarımız geliyor, sahaya iniyorlar. Sahaya geldikleri zaman işte geliyor hemen ona şurayı gösteriyorlar, burayı gösteriyorlar. E siz bir şey anlatmaya kalkıyorsunuz. Yok bu halloldu efendim, bitti efendim. Öyle olmuyor. Öyle olmuyor. İşi dinlemek lazım. İşi dinler, dinlediğiniz zaman buradan çıkacak şey, yani kimse kimsenin kötülüğünü istemiyor. Ama biz sahada olan insanlar, biz sahadayız. Zaman zaman bazı yorumlarınız e, yazılıyor değerli dostlar, işte ya keşke bakan olsaydınız şu. Bizim öyle bir derdimiz yok.
Bizim bakan olma gibi bir derdimiz yok. Biz politikacı değiliz. Politika ayrı bir şey. Bizim gücümüz öyle bir gücümüz yok. Ama biz bu ekran sayesinde, bu ekran vasıtasıyla sizlere bildiklerimizi anlatmaya çalışıyoruz. Bildiklerimizi yansıtmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla eğer bizim bu bildiklerimiz birileri tarafından izlenir ve birileri tarafından bunlar kale alınırsa biz çok daha başarılı oluruz. Yani o dijital sinir sisteminde biz hayvancılıkta bakın beş yıl, beş yıl biz beş yıldır bas bas bağırıyoruz. dört yıldır bas bas bağırıyoruz. üç yıldır bas bas bağırıyoruz. iki yıldır bas bas bağırıyoruz. Ne diyoruz? Üretici zor durumda. Bakın dengeleri kuralım. Üreticinin aldığı yemler oldu beş misli. Ona rağmen bizim etimize zam gelmedi. Ne oldu? İşte ete zam gelmediği için bu sefer e, enflasyon düşük gibi gözüktü. Et açısı, hayvancılık açısından, ama ne yaptı? Uzun vadede hayvanlarımız yok oldu. Bizim o hayvanlarımız yok olurken, o ateş yanarken eğer o dijital sinir sistemi çalışıp da refleks halinde devlet, hükümetler gerekli e, müdahaleyi yapabilselerdi bugün ben size söyleyeyim bu fiyatlar burada olmazdı ama aşağıda da olmazdı. Daha dengeli olurdu. Yani hem üreticiyi korumuş olurduk hem tüketiciyi korumuş olurduk. İşte biz bunu başaramadık. Bunu başarmanın yolları var. Bunları devamlı anlatıyoruz. Anlatmaya devam edeceğiz. İşte şu anda başka bir konudayız. Bir bayram var önümüzde. Bu bayramda şeker mi alalım, et mi alalım? Bence et alın. Bence et alın diye tavsiye ediyorum. Ee, biraz fazla gevezelik yaptık herhalde. Ee, biraz fazla uzattık. Ben burada bu yaptığım video ile ilgili hiçbir kesinti yapmayacağım, inanın. Yani tamamen bu videoyu olduğu gibi size yayınlamaya çalışacağım. Çünkü size e, burada hem şeker mi et mi diye anlatırken aynı zamanda ülkemizin yaşadığı sıkıntıyı ve önerileriyle beraber dikkat ederseniz anlatmaya çalıştım. Yani benim felsefemde asla sadece tenkit etmek, eleştirmek yok. Yaptığımız tenkit ve eleştirilere karşılık bizim çözüm getirmemiz lazım. Çözüm üretmemiz lazım. Bu çözümler dinlenir dinlenmez o ayrı bir mesele ama bunları anlatmamız lazım. Bu arada havalar toparlamaya başladı. Biliyorsunuz Nisan ayında <laughs> Nisan ayında bile kışı yaşadık. Burada karı gördük. Şimdi artık dağlardaki kar çok azaldı. Göremezsiniz buradan. Ben birkaç yerde görüyorum. Artık kar hemen hemen kalktı. Mevsimler de tabii ilerliyor. Biliyorsunuz dört yılda dört yüz yılda bir eksik yıllar vardır. Bir yıl eksik olur dört yüz yılda bir. Bunların hesaplamaları var. İşte biz de tabii ki zaman dilimi de o gezegenlerin dönüşüyle beraber belki mevsimlerde farklı noktaya doğru gidiyor olabilir. Bunları da bilmekte fayda var. Fakat e, yağmura ihtiyacımız vardı.
Bayağı güzel yağmurlar yağdı son iki üç haftadır. Allah'a şükürler olsun. Evet dostlar, bir programımızın sonuna daha geldik. Ee, benim videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, ondan sonra e, titreşimi açmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bizler sizler sayesinde ayakta duruyoruz. Sizlerin yazdığınız güzel yazılar sayesinde motive oluyoruz. Çok daha kendimizi güvende hissediyoruz ve çok daha hızla hareket edip çok daha fazla çekim yapmaya çalışıyoruz. Benim çekimlerim devam edecek. Farklı bölgelerde devam edecek. İnşallah yurt dışı çekimleri de yeniden başlayacak. Evet, buradan hepinizin Ramazan bayramını ve bizim İstanbul'daki o eski deyimimizle şeker bayramınızı candan, yürekten kutluyorum. Çocukların yanaklarından öpüyorum. Büyüklerimin, çok yaşlılarımın ellerinden öpüyorum. Tabii ki biz bir hayvancılıkla ilgili bir video çeken birisiyim ve hayvancılıkla ilgili bir kanalım var. Her zaman olduğu gibi koyunlarınız, keçileriniz, danalarınız, mandalarınız, bütün hayvanlarınız ve özellikle sizler sağlık içinde olun, sevgiyle kalın, güzellikler içinde kalın ve hoşça kalın.